Ne yapmaya çalışıyorsun? Çektirmiyorum.
Pardon ama sizin onu benim bacağıma vurmaya hakkınız yok.
Heh. Bak kendi bacağına geldi.
Gerçekten mi? Duran bacağıma mı geldi?
Samsun'da yaşanan kaldırım işgallerini kamuoyunun gündemine taşımak isteyen Samsun Canlı Haber T V ekibi, Hürriyet Mahallesi'nde Refahiye ve Hakkı Bey sokaklarının kesiştiği noktada kaldırıma koyduğu tabelasının çekilmesini istemeyen bir kadın esnafın sözlü ve fiziki tacizine uğradı.
Biz çekmeye devam ediyoruz. Siz hiç sıkıntı yapmayın. Benim duran bacağıma siz nasıl vurabiliyorsunuz onu ya? Ya
Böyle bunu çevirince parmağı ayağının ucuna geldi.
Evet.
Yani.
Kaldırımı işgal eden tabelasını kameramanımızın ayağına vuran iş yeri sahibi, "Benim tabelamı çekemezsiniz. Ben her ay o kaldırıma yüz yirmi T L para ödüyorum" dedi.
Benim ayağım orada değil, buradaydı.
Hadi basket. Ne yapmaya çalışıyorsun? Çektirmiyorum.
Pardon ama sizin onu benim bacağıma vurmaya hakkınız yok.
Heh. Bak kendi bacağına geldi.
Gerçekten mi? Duran bacağıma mı geldi? Biz çekmeye devam ediyoruz. Siz hiç sıkıntı yapmayın. Benim duran bacağıma siz nasıl vurabiliyorsunuz onu ya? Ya
Böyle bunu çevirince parmağı ayağının ucuna geldi.
Evet.
Yani.